Milyonlarca memur ve emeklinin beklediği maaş zam oranları belli oldu. TÜİK Aralık'ta yıllık enflasyonu yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz, aylık enflasyonu yüzde on üç virgül elli sekiz olarak açıkladı. Aralık ayı enflasyon oranlarının açıklanmasıyla birlikte memur ve memur emeklilerinin maaş zam oranı belli oldu. Buna göre memur ve memur emeklileri yüzde yirmi iki virgül kırk sekiz ek zam alacak. İşçi ve Bağkur emeklileri yüzde yirmi beş virgül kırk sekiz zam almış olacak. Memur ve memur emeklisine yüzde beş artı yirmi iki virgül kırk sekiz, işçi emeklisine yüzde yirmi beş virgül kırk yedi zam yapılacak. Kesin rakamsa bu akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine sonrasındaki yapacağı açıklamayla netleşecek. Bu oranlara göre en düşük memur maaşı dört bin dört yüz kırk dört liradan beş bin altı yüz altmış beş liraya, en düşük memur emeklisi aylığı üç bin yüz altmış altı liradan dört bin otuz yedi liraya çıkmış oldu. Böylece en düşük işçi emeklisinin aylığı bin altı yüz yirmi altı liradan iki bin kırk bir liraya, en düşük esnaf emeklisinin aylığı bin yedi yüz altmış dört liradan iki bin iki yüz on dört liraya, en düşük çiftçi emeklisinin aylığı da bin altı yüz altmış üç liradan iki bin seksen yedi liraya çıktı. Bu zamların üzerine iki bin yirmi birde ekonomideki dalgalanma nedeniyle refah payının da gündeme gelmesi bekleniyor. Öte yandan iki bin yirmi ikinin ilk kabine toplantısı bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında yapılacak. Memur ve emeklilerin gözü kabineden maaş zammı ile ilgili çıkması beklenen kararda olacak. Zamların oranını Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacak.